Herkese merhaba kardeşlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere TikTok ve YouTube kanalımızdaki telefon çekilişlerimiz tüm hızıyla devam etmektedir. Arkadaşlar bin abone olmamıza çok çok az kaldı. Şimdiye kadar kanalımıza destek veren tüm arkadaşlarımıza canı gönülden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şu anda yüz doksan abone kaldı. yüz doksan abone daha kanalımıza geldiği zaman telefon çekilişlerimiz başlayacaktır. Arkadaşlar toplamda dediğim gibi üç telefon çekilişimiz olacaktır. Umarım hak eden kardeşlerimize çıkar ki şöyle bir şey yapmayı düşündüm arkadaşlar. Gerçekten hak eden kardeşlerimizin kazanmasını istiyorum. O yüzden çekilişten önce arkadaşlar YouTube kanalımıza bir video paylaşacağım. Arkadaşlar yeni bir uygulama buldum. Sayaç. Attığım videoları kimin ne kadar izlediğini görebiliyorum arkadaşlar. O yüzden YouTube kanalımı öyle bir sayaca bağladım arkadaşlar. Hani şu anda aktif değil ama aktif edeceğim arkadaşlar. İlerleyen günlerde bir tane bir tane video açacağım arkadaşlar çekiliş öncesinde. O videoyu arkadaşlar sonuna kadar kim izlerse, yani o attığım videoyu sonuna kadar kim izlerse, beğenip altına yorum bırakırsa arkadaşlar, o arkadaşlar arasından çekilişimizi tamamlayacağım. Çünkü daha önceden arkadaşlar bir önceki çekilişlerde kanalımıza abone olan ama ondan sonra işte çekiliş çıkmayınca herhangi bir aktifliği olmayan arkadaşlarımız hala da abonelikte. Ama onları da çekilişe katıp sizin hakkınıza girmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey yapmayı düşündüm. Attığım videonun altına yorumları, beğenileri ve o sayaçtan izlenmesine bakacağım arkadaşlar. Kim videomu sonuna kadar izlemişse onların ismini tek tek çekiliş listesine yazacağım arkadaşlar. Yani anlayacağınız sizin kazanma şansınız daha çok artacaktır. Çünkü daha önceden kanala abone olan kişileri çekilişe kattığım zaman kişi sayısı artacaktır. Size çıkma olasılığı düşecektir. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim arkadaşlar. Emin olun bu sizin açınızdan çok çok iyi. Yani bundan sonraki çekilişlerde de bu şekilde yapacağım. Bu sayaç sürekli bende kalacak arkadaşlar. Çünkü videoma bakacağım. Kim daha çok izlediyse. Çünkü attığım videolar arkadaşlar çok uzun değil yani. on dakikalık yirmi dakikalık videolar. Ha benim videomu sonuna kadar izleyip altına bir yorum, bir beğeni bırakmayan arkadaşlara ben neden çekilişe katayım ki? Yani bunu siz olsanız da aynı şekilde yapardınız arkadaşlar. Çünkü kanala bir faydası yok ki. Yani benim ne saatimi dolduruyor, ne aboneliğimi dolduruyor, ne herhangi bir kanalda aktivitesi var. Hiçbir şekilde. Ha sadece abone olmuş zamanda geçmiş gitmiş. Şimdi onu da çekilişe katarsam kişi sayısı artacak. O yüzden size yani çıkma olasılığı daha da düşecektir arkadaşlar. Ben böyle bir şey yapmaya karar verdim. Umarım yeni katılan arkadaşlar da aynı şekilde aktif olacaktır kanalımızda. Arkadaşlar yeni katılan arkadaşlar için şunu söylemek istiyorum. Daha yeni gördüyseniz bu videomuzu kanalımıza abone olun. Bildirimlerinizi açın. Attığımız videoların altına bir beğeni, bir yorumunuzu bırakın arkadaşlar. Otomatik olarak çekilişe katılmış olacaksınız.
Bundan sonra bu üç çekilişten sonra arkadaşlar bin abone olduğumuzda üç telefon vereceğiz. Ondan sonra her ay bir telefon. Bir telefon vereceğiz arkadaşlar. Ama ben gerçekten verdiğim hediyelerin hak eden insanlara gitmesini gerçekten canı gönülden istiyorum. Umarım da öyle olacak. Onun için de artık attığım videoları kim sonuna kadar izliyor, kim beğenip kim yorum yapıyorsa onların arasında yapacağım arkadaşlar. on kişi mi? on kişi mi bunu yapıyor arkadaşlar? on kişinin arasında çekilişi çekerim. Bu kadar basit. Ha, katılmak istemeyen de katılmayabilir. Bu sizin için daha iyi olacak arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.